Herkese selam. Bugün Subnautica'nın hikayelerinin derinliklerine <laughs> ineceğiz. <laughs> Bu müzikleri hiç olmadı ya. Neyse hadi giriş 2, ikinci girişe geçin hadi. Bir dakika, oğlum ben iyi de bu videoyu açtım, ben hazırlık falan bir şey yapmadım ben. Ben ne kadar malım ya. Ben valla benden olmaz ya. Herkese selam. Ben Yunus. Bugün SUBNAUTICA'daki tüm LEVİATHANLARI öldürmeyi deneyeceğiz. Yalnız bu seri iki bölüm halinde olacak. Çünkü ilk bölümde tüm LEVİATHANLARI öldüremem. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Ben Seamot'la şeye kasayım biraz. Gaz kapsülü kasayım. Bu arada şunu gördüğünüz gibi. Şu an ben bunu kaçıncı yayından? Herhalde yayın 18'di. 19 mu? Bir dakika bakayım ben bir ya. Bu arada benim Seamot'umun arkasında bir şey yoktur umarım. Çünkü birazcık arkaya koyacağız. Bayağı bir şey yokmuş kanka. Leviathan olarak düşündüğünüz şey aklınıza 3 tane şey geliyor büyük ihtimalle. 3-4 tane Leviathan geliyor. Sea Emperor, Reaper, aynen Reaper, Sea Dragon ve Ghost Leviathan geliyordur. Sea Emperor'ı öldüremediğimiz için onu isteyen eliyoruz. Ghost Leviathan'ın oğlu var. Oğlu hani Juvenile Ghost Leviathan var. 3 tane de öldürmemizin neredeyse imkansız olduğu Leviathan türü var. Hayır, bir tanesi öldürülebilir de diğer ikisi neredeyse öldürülemez. Çünkü canları çok fazla. Yoksa zorluğundan falan değil. Reefback Leviathan. Şu etrafta gezen şu arkadaş. Bunların bir küçük hali bir de büyük halini öldüreceğiz. Bak öldüreceğim. Kaç kez vurmamız gerek bilmiyorum ama öldüreceğim onları da. Önce Reaper öldürme edeceğim. Ama kötü bir haberim var. Biz bu Reefback'leri de öldüreceğiz ya. Bu Reefback abilere gaz kapsülleri işlemiyormuş. Bir keresinde denemiştim. Diyorum neden ölmüyor diyordum. Sonra wikilerine baktım. Wiki sayfalarında da diyor ki bağışıklığı var diyor. Burada su giysiler var. Niye buradan geldim ben? Cidden tam bir beyinsizim. Şimdi Seamot'umu çok korkma taraftarı değilim. Ama şöyle gireyim de bir anda önüme çıkar. Abicim ses şuradan geliyor da bir tane burada, bir tane orada, bir tane de ileride var diye biliyorum ama gelirse iki tane gelirse mesela ben şu an bittim. Giriyorum o zaman yavaş yavaş. Biraz üstten gideyim. Tamam. Orada orada gördüm ben. Çok az da olsa gördüm. O da beni gördü. Git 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 git.
Ya ama ben niye buraya gelmeden önce kaydetmedim oyunu? Aa, çok karanlık oldu. Şimdi ben nasıl göreyim? Evet, neredesin? Hı, hı. Tamam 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 tamam, gel. Gel. Şimdi birazcık şöyle. Ölürsün artık orada. Ölür bence ya. Daha gerek var mı? Bence ölür orada. Yetmezmiş. Ve artık ölürsün. Öldü. Güzel. Etraf şeye gitsin mi? Bakacağız. Ne oldu? Gözleri kapandı mı? Yok, bunun gözü zaten hepsi yattı. Oğlum gözü. Lan Reaper'ın gözü varmış. Sen vardı da. İlk defa bu kadar net görüyorum gözünü. Ağzına girebilir miyim? İki tane daha alsam abi. Teşekkür ederim abi. Bir dakika, ben hemen Ghost Leviathan'ın yerine bakacağım. Nerede olduğunu buldum. Uçan Floating Island var ya. Oranın Aurora'ya yakın olan sol tarafında. Nasıl lan? Oha. Bir tane çocuk doğurmuş. Yok, yüzeyde çıkın ya. Adanın üstüne gezin. Hadi hadi midesini kıralım hadi. E ne çıktı? Bakır mı? Çok korkuyorum. Kim korkmuyor ki Ghost Leviathan'dan? Oo, bu ne böyle ya? Cidden bu ne ya? Hadi bakalım. Şimdi Ghost Leviathan Bey'i bekliyoruz. Onu da beklerken şunları tarayalım. Tamam, taradık onu. Allah! Dur lan. Biraz hızlı olmadı mı sanki? Oğlum 10 canı kaldı lan Seamoth'un. Size demiştim biraz agresif diye arkadaşlar. Don bakayım, don.
Bana gelsin. Bir gelsin, bana gelsin. O, bu ne agresiflik. Ne yaptım sana, mı küfrettim ben ya? E gelmiyorsun sen bana. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka. Gel gel. Ya gel artık gel. <laughs> Geliyor, geliyor, geliyor. Bak bana fake atıyor ikide bir, döverim ben bunu. Şu an biri Seamoth'unu osursa benim Seamoth parçalanır şu an. Gel gel gel. Ama bak döverim ben bunu. Ben bunu <laughs> döverim. Arkadaşım. Hı, hı. Böyle kalırsın işte. Çok mu yaklaştım sanki ya? Oğlum bak öldü. Sen bittin şu an abi. Ben seni yedim. Yedim ki ben seni. Ben inanmıyorum bunu öleceğine. Ben bir tane daha dondurma silahı atayım. Bu arada neredeyse bitti. Lütfen öl artık. Lütfen öl artık. Ölür müsün? Elimde gaz kapsülü kalmadı. Ölür müsün lütfen? Rica etsem. Abi. Abi gaz kapsülüm kalmadı. Ben geri dönüyorum. Lütfen öl. Ölmemiş. Şimdi o gelsin bakalım buraya. Hı, hı, gel. Gel. Korktun mu? Hı, hı, hı. Bu bir dakika. Bir de şuradan bırakalım biraz. Buradan daha güzel olur. Lütfen öl artık, lütfen öl artık, lütfen öl artık. Lütfen öl. Bak başka gaz kapsülüm kalmadı. Öl. Lütfen öl. Öl. Bitti ki gaz kapsülüm. Benim gaz kapsülüm bitti şu an. Ne yapacağız onu? Neyse görüşürüz. Sen bana saldırmazsın. Güveniyorum sen bana. Ama direkt tek tıkla dondurma çalışsam ne olur? Donar mı? Dondum şu an. Donmuş gibi de. Ölmüş gibi değil. Şunu çabuk al var ya, direkt kaç. Ama o buraya gelecek şimdi. O buraya niye geliyor şimdi sen? Ayıp değil mi? Tamam tamam, o hazır bize gelmiyorken. Hazır bize gel. Gel gel gel, donduracağım seni.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают.
Seamoth? Seamoth'um öldü. <laughs> Ulan ben yavaş yavaş gideyim. Ne? Bir dakika. Abicim. Sen git ya. Abicim ben sizi de öldüreceğim ileride de şimdiden öldürsem mi bilemedim. Bunu tarayalım ya. Dur tarayalım. Sonra ışıklı biraz görünür herhalde. Evet orada. Direkt bak bana, bak bana bana. Bana bak bana. Ama bakmadım ben seni donduramadım. O bir bağırdı orada. Ben bir daha bir dondursam seni.
Темная ночь.
Ama abicim böyle şey olmaz şimdi. Of dur. Bir tane kaldı orada ama. Ha? Yok bu. Aa ölmüş. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ölmüş. Oh. Cidden çok zor oldu. Çok korktum. Çok korktum. Neyse oh sonunda öldürdüm bunu. Artık bunu da öldürdüğümüze göre sırada ben bir şuraya geçeyim. Bir dakika ustam, bekle ustam, ustam bekle ustam. Ben seni dondurmayı planlıyorum ama burada yanacağım için ben sürekli pek olabileceğini düşünmüyorum. Abicim birazcık hızlısın benden, anlıyorum. Bana böyle hava atmaya çalışma, seni döverim. Şimdi göl Ne oluyor abicim orada? Bir şeyler oluyor, patlıyor falan. Bir daha bir ateşleyelim, tamam. Öl öl öl, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Tokat geçirdi, bir dakika. Bir dakika bir dakika, tokat geçirdi, bir dakika. Oradan çıkıyor yalnız o. Tamam ona vurayım bir tane. <coughs> Öldü mü? Öldü mü lan? Ölmedi ölmedi.
Çabuk suban giysisi nerede? Suban giysisi, suban giysisi, suban giysisi. Acil suban giysisine gidip acilen suban giysisine gidip şey yapmam lazım. Onlar benim... Lan suban giysimi bırakın. Abo. Abo. Benim suban giysimi yemişler. Bana saldırmaz mısın abicim? Suban giysime de saldırmazsam mutlu olurum. Yok, ben bunları döverim yalnız. Gider misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar hepinizi keseceğim şimdi var ya böyle. Bir keseceğim, bir keseceğim, bir keseceğim. Gider misin kardeşim? Sizi doğramak istemiyorum ama. Lan! Lan! Ölmüş bu. Oğlum bu ölmüş. Bir dakika dur dur. Şunu tamir edeyim geliyorum. Oğlum bu ölmüş lan. Değil mi? Ölmüş bu. Uçmadığına göre ve varmadığına göre. Bir dakika dur geleceğim. Subhan'a geleceğim yanına dur. Ya saldırmayın artık şuna ya gidin. Ha bana kesiyorum oğlum seni kesiyorum. Seni kesiyorum seni. Seni keseceğim. Keseceğim seni oğlum. Bu kadar basit olacağını düşünmüyordum. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videoda kalan Leviathan'ları öldüreceğim. O zaman sonraki videoda görüşürüz.